İşini bitirebildin mi? Pek bilmiyorum patronum ama herhalde bitirdim mi bitiremedim mi bilmiyorum. Ne demek bilmiyorsun? Bilmiyorum ki patronum, ben sadece yüzlerinden sıktım. Ne? Gözlerimden mi sıksın? Niye kalbinden? Kalbinden vurmadın. O zaman onlar direkt gitmiş olurdu. Ne yapayım, aklıma gelmedi. Öf, senin yüzünden onlar ölmedi. Oh! Patronum, açıklayabilirim. Ne açıklayacaksın ha? Neyi? Sayende onlar ölmedi, ölmedi, ölmedi. Ya patron, özür dilerim. Şimdi gidiyorsun onlara gününü gösteriyorsun. Tamam patron. Geliyor yanıma, adamları öldürdüm diyor. Bir de gitmiş gözlerinden sıkmış. Niye kalbinden sıkmıyor ki, anlamadım ben bu işten cidden. Ah, ah gençler, iyi misiniz? İyiyiz, iyiyiz. Kusma lan. Ben de iyiyim gençler. Ben zaten iyiyim. Ah, ben de geldim ya. Bir dakika lan. Ne oldu? Bir dakika. Mavi tavşan. Mavi tavşan beyne gitmedi değil mi lan? Bilmiyorum ki. İyi misin mavi tavşan? Mavi tavşan. Bak ben mavi aslan. Bizim arkadaşlarımızsın sen. Arkadaşlar, beynim gitmedi, merak etmeyin. Onların işini bitireceğiz. İyi de nasıl? Gelin beni takip edin. Oh. <laughs> Burada dolaşmak benim güzel gidiyor. Nerede ki bunlar bilmiyorum. Ay. Ay, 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 Ay birazcık yavaş olsanıza ya. Mavi tavşan uçurumdan düştük resmen. Ama neyse boş verin, beni takip edin siz. Abimler nereye gitti şimdi? Drago Z'de. Abi. Ne yapıyorsun kardeşim? İyiyim abi. Hadi gel. Hadi gel bizi takip et. 2 saat sonra. Nerede lan bu herif? Kaç saattir bekliyorum burada. Gençler, burada bir güvenlik var. Gençler, burada bir güvenlik var. Dikkatli olun. Durun, beni de bekleyin. Hı? Hı? Dog. Kahverengi köpek. Hı? Patron. Çabuk gir içeri çabuk. Ah, ne oldu şimdi? Burada bu uzun tava var. Buraya binelim. Gençler ya bu olmadı. Burada bir tuzak olabilir. Burada bir tuzak olabilir. Ay! Ben ne bileyim. Dikkatli ol. Bir dakika gençler, ben de geliyorum. Gençler geliyorum ben de. Gitti gitti. Gitti sonunda. Başarım. Kahverengi köpek. He, en azından sizi buldum. He. Hadi gezdirelim.
Patronun odası burası olabilir. Hadi. Gençler, hazır mısınız? Bir, iki, üç. Geç. Patron odada değil. Evet, odada değil. Nereye gitti lan bu patron? Bilmiyorum ki. Hadi gel arayalım. Ya biz şu an buraya boşuna mı girdik ya? Hı? Nerede nerede? Buraya girebilirim. <laughs> Siz kimsiniz? Bizi ne yaptığını... Gel Ça. Kimde gel? Evet gençler, burada işimiz bitmiştir. Hadi artık eve gidelim. Bence de ya, bunun işi bitmiş olmalı. Hadi gidelim. Bence de.